Enerji ve Frekans kanalına hoş geldiniz. Burada meditasyonlar, olumlamalar ve frekans çalışmalarıyla zihninizi arındırmanıza, enerjinizi yükseltmenize ve hayatınıza olumlu değişimler katmanıza rehberlik ediyoruz. Bilinçaltınızın dönüşmesi için tekrar çok önemlidir. En iyi etkiyi almak için bu çalışmayı yirmi bir gün boyunca düzenli olarak dinlemenizi öneriyoruz. Şimdi derin bir nefes alın, rahatlayın ve dönüşümünüzü başlatın. Tutkularımı korkusuzca yaşıyorum. Ben sonsuz olasılıklara açığım. Her gün yeni bir ilham kaynağı keşfediyorum. Ben sanatın ve ilhamın kaynağıyım. Kendi gerçekliğimi yaratmaya gücüm var. Hayatı tutkularımla şekillendiriyorum. Her an yaratıcı gücümü hissediyorum. Duygularımı özgürce yaşamak benim hakkım. İçimdeki yaratıcı enerji sonsuzdur. Ben doğuştan yaratıcı ve üretkenim. Kendi yeteneklerime güveniyorum ve onları geliştiriyorum. Hayatın sunduğu ilhamı sevgiyle kabul ediyorum. İçimdeki tutkuyu her an besliyorum. Hayatımı tutkuyla ve neşeyle yaşıyorum. Duygularımı özgürce ifade etmek benim hakkım. Ben sınırsız bir yaratıcı enerjiyim. Hayallerimi gerçeğe dönüştürecek güce sahibim. Her gün daha fazla ilham alıyorum ve üretiyorum. Sevgi ve tutkuyla yaratıyorum. Ben içsel gücümü hissediyor ve onu kullanıyorum. Hayatımda yaratıcılığın akmasına izin veriyorum. Kendimi her yönümle seviyor ve kabul ediyorum. Sanat ve ilham benim içimde doğuyor. İçsel gücümle dünyaya değer katıyorum.
Bedenimi ve ruhumu sevgiyle kabul ediyorum. Ben kendime güveniyorum ve tutkularımı takip ediyorum. Hayatın sunduğu her deneyimi tutkuyla kucaklıyorum. Her an yaratıcı gücümü hissediyorum. İçimdeki ışığı dünyaya yansıtıyorum. Her geçen gün daha yaratıcı hissediyorum. Ben sanatın, ilhamın ve tutkunun kaynağıyım. Hayatımı tutkularımla yönlendiriyorum. Her gün daha fazla ilham alıyorum ve üretiyorum. Hayallerimi özgürce yaratıyorum. Kendimi en iyi şekilde ifade ediyorum. İçimdeki sanatçıyı onurlandırıyorum. İçimdeki yaratıcı enerji sınırsızdır. Ben özgürce yaratıyorum ve üretiyorum. Her yeni gün yeni ilhamlarla dolu. Hayatı tutkularımla renklendiriyorum. Duygularımı korkusuzca ifade ediyorum. İçimdeki ışık dünyayı aydınlatıyor. Ben sanat ve yaratıcılıkla besleniyorum. Hayatın bana sunduğu ilhamı sevgiyle kabul ediyorum. Bedenimi, ruhumu ve duygularımı sevgiyle kucaklıyorum. Kendi yolumu yaratmaya cesaret ediyorum. Yeteneklerimi en iyi şekilde kullanıyorum. Sezgilerime güveniyor ve onların rehberliğinde ilerliyorum. Hayatın akışına güveniyorum. İçimdeki sanatçıya tamamen güveniyorum. Duygularımı özgürce ifade etmeye değerim.
İlham ve yaratım benim doğal halimdir. Kendi içsel sesimi dinliyorum. Sevgiyle üretiyor, tutkuyla yaratıyorum. Hayatımı tutkularımla yönlendiriyorum. Kendime güveniyorum ve gücümü fark ediyorum. Sanat benim içimde doğuyor ve büyüyor. Ben sınırsız bir yaratıcı kaynağım. Her geçen gün daha yaratıcı hissediyorum. İçsel gücümü sevgiyle kucaklıyorum. Bolluk, ilham ve sevgi benimle. Kendi gerçeğimi tutkuyla yaratıyorum. Hayatın sunduğu ilhamı içime çekiyorum. Duygularım bana güç veriyor. Her an yeni bir yaratım fırsatı taşıyorum. Kendi yolumu özgürce çiziyorum. İçimdeki sanatçı her an büyüyor. Hayatıma tutkuyla yön veriyorum. Duygularımı şefkatle kabul ediyorum. Ben yaratıcı bir varlığım. Hayatımı tutkularımla süslüyorum. Bedenimi, ruhumu ve zihnimi seviyorum. Kendi iç sesimi duyuyor ve ona güveniyorum. Tutkularımı gerçekleştirmek için her şeye sahibim. İçsel gücümle dünyaya ilham veriyorum. Tutkularımı özgürce ifade ediyorum. Hayatın sunduğu tüm güzellikleri almaya hazırım. Sezgilerime güveniyorum ve onların rehberliğinde hareket ediyorum.
Ben doğuştan yaratıcı ve üretkenim. Duygularımı özgürce yaşamaya izin veriyorum. Kendi içsel gücümü keşfetmeye açığım. Hayatıma coşku ve tutkuyla devam ediyorum. Her an yeni bir yaratım fırsatı taşıyor. İçimdeki yaratıcı ateş büyüyor ve beni besliyor. Tutkularımı gerçekleştirecek cesarete sahibim. Bedenimi ve ruhumu sevgiyle besliyorum. Kendimi ifade etmekten korkmuyorum. Hayal gücüm sonsuzdur ve bana rehberlik ediyor. Sevgiyle yaratıyor ve üretiyorum. Kendi gerçeğimi tutkuyla yaşamayı seçiyorum. Duygularımı korkusuzca hissediyor ve kabul ediyorum. Hayatımı tutkuyla yönlendiriyorum. Ben özgürüm, ben yaratıcıyım, ben güçlüyüm. İçimdeki sanatçıyı onurlandırıyorum. Bolluk, yaratıcılık ve neşe benim doğal halim. Duygularım bana ilham veriyor ve yönümü gösteriyor. Ben tutkularımı gerçekleştirmek için doğdum. Hayatımı sevgi, ilham ve tutku ile dolduruyorum. Kendi gerçekliğimi özgürce yaratıyorum. İçsel enerjimle dünyaya ilham veriyorum. Sevgi ve şefkatle doluyum. Hayatıma tutkularımı doyasıya yaşamak için geldim. Sanat, ilham ve yaratıcılık içimde akıyor. Hayatın sunduğu tüm güzellikleri kabul ediyorum. İçimdeki ışık dünyayı aydınlatıyor.
Her an yeni bir yaratım fırsatı taşıyor. Sezgilerime güveniyorum ve onları takip ediyorum. Duygularımı şefkatle kabul ediyorum. Yaratıcılığımı ve sezgilerimi onurlandırıyorum. İçsel gücümle dünyaya değer katıyorum. İçimdeki yaratıcı enerjiyi serbest bırakıyorum. Tutkularımı özgürce ifade ediyorum. Hayatın sunduğu tüm güzellikleri hak ediyorum. Duygularımı sevgiyle kabul ediyorum ve onlara güveniyorum. Her an yeni fikirler ve ilhamlarla doluyum. Kendimi sanatın, yaratıcılığın ve tutkunun akışına bırakıyorum. Sevgiyle bağlantı kuruyorum ve tüm ilişkilerimde dengedeyim. İçimdeki yaratıcı ışık her geçen gün daha da güçleniyor. Duygularımı özgürce ve korkusuzca ifade ediyorum. Hayatın akışına güveniyor ve keyifle ilerliyorum. Ben sınırsız yaratıcılığa sahibim. Bütün tutkularım beni mutluluğa ve başarıya götürüyor. Hayal gücüm sınırsız ve her zaman bana rehberlik ediyor. İçimdeki yaratıcı enerjiyi hissediyor ve besliyorum. Duygularımı sevgiyle kabul ediyorum ve içimde şifalandırıyorum. Hayatımı tutkuyla ve coşkuyla yaşıyorum. Bedenim, zihnim ve ruhum uyum içinde. İçsel gücümün farkındayım ve onu özgürce kullanıyorum. Kendimi seviyorum, bedenimi seviyorum, hayatımı seviyorum. Yaratıcı projelerimi kolaylıkla hayata geçiriyorum.
Ben sevginin, ilhamın ve tutkuların bir yansımasıyım. İçimdeki ateşi hissediyorum ve onu besliyorum. Hayallerimi gerçeğe dönüştürecek güce sahibim. Duygularım benim rehberim ve onlara güveniyorum. Kendimi her geçen gün daha güçlü ve yaratıcı hissediyorum. Tutkularımı korkusuzca takip ediyorum. İlham ve yaratıcılık benim doğal halim. Ben sonsuz potansiyele sahibim. Bedenimi, duygularımı ve arzularımı sevgiyle kabul ediyorum. Hayatımda neşe, tutku ve yaratıcılık her geçen gün artıyor. Tüm olasılıklara açığım ve yaşamı kucaklıyorum. Duygularımı özgürce ifade ettiğimde daha güçlü hissediyorum. Hayatın bana sunduğu tüm deneyimlere açık ve hazırım. Tutkularımı korkusuzca yaşıyorum. Ben sonsuz olasılıklara açığım. Her gün yeni bir ilham kaynağı keşfediyorum. Ben sanatın ve ilhamın kaynağıyım. Kendi gerçekliğimi yaratmaya gücüm var. Hayatı tutkularımla şekillendiriyorum. Her an yaratıcı gücümü hissediyorum. Duygularımı özgürce yaşamak benim hakkım. İçimdeki yaratıcı enerji sonsuzdur. Ben doğuştan yaratıcı ve üretkenim. Kendi yeteneklerime güveniyorum ve onları geliştiriyorum. Hayatın sunduğu ilhamı sevgiyle kabul ediyorum. İçimdeki tutkuyu her an besliyorum. Hayatımı tutkuyla ve neşeyle yaşıyorum.
Duygularımı özgürce ifade etmek benim hakkım. Ben sınırsız bir yaratıcı enerjiyim. Hayallerimi gerçeğe dönüştürecek güce sahibim. Her gün daha fazla ilham alıyorum ve üretiyorum. Sevgi ve tutkuyla yaratıyorum. Ben içsel gücümü hissediyor ve onu kullanıyorum. Bilinçaltımız tekrarlarla şekillenir ve dönüşüm sabırla gerçekleşir. Bu çalışmayı düzenli olarak dinleyerek bilinçaltınızı yeniden programlayabilir ve enerjinizi yükseltebilirsiniz. Eğer videomuz size iyi geldiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda deneyimlerinizi paylaşarak enerjimizi birlikte daha da yükseltebiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.